Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda analitik düzlemde temel dönüşümlere devam ediyoruz. Dönme dönüşümünü anlatacağım. İkinci bölüm. Daha önce öteleme dönüşümünü anlatmıştım biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir noktanın sabit bir noktaya olan uzaklığı değişmeden, şimdi burası orijin, noktamız P noktası, bu mesafe değişmeden biz P noktasını alfa açısı kadar böyle pozitif yönde döndürüyorum. Hatırlayın, pozitif yön, negatif yön neydi? Pozitif yön arkadaşlar saatin tersi yön pozitif yöndür. Saatin yönü negatif yöndür. Biz burada pozitif yönde P noktasını alfa kadar döndürdük. Şimdi nasıl bir değişim bekliyoruz? Bakın, P noktasının koordinatları x bir ve y bir. Burası R uzunlukta olsun. Şurası x bir'dir. Burası y bir'dir. O zaman arkadaşlar kosinüs teta x bir bölü R. O zaman x bir R çarpı kosinüs teta. Y bir de R çarpı sinüs teta bulunur. Alfa açısı kadar döndürdüğümde bakın uzaklık değişmedi. Açı ne oldu? Alfa artı teta oldu. Yani x iki koordinatım o zaman ne olacak? R çarpı, bakın şurası x iki'dir. Kosinüs alfa artı teta. Y iki de R çarpı sinüs alfa artı teta. Evet, şimdi burada kosinüs alfa, evet, x iki arkadaşlar bu durumda kosinüs toplam e, formülünü uygulayacağım buraya. Kosinüs alfa, kosinüs teta, eksi sinüs alfa, sinüs teta. Daha sonra dağıttığım zaman R kosinüs alfa, kosinüs teta, R sinüs alfa, sinüs teta. Bakın R kosinüs teta'ya ben ne demiştim? x bir demiştim. Yani şurası x bir. O zaman x bir kosinüs alfa. Aynı zamanda R sinüs teta'ya da y bir demiştim. Yani e, y bir sinüs alfa. Demek ki x iki bu şekilde bulunuyor. y iki de bu sefer sinüsün toplam formülünü uygulayalım. Sinüs alfa kosinüs teta artı sinüs teta kosinüs alfa.
Açtınız yine R sinüs alfa kosinüs teta artı R sinüs teta kosinüs alfa şeklinde. Açtıktan sonra bakıyorum yine R çarpı kosinüs teta yerine x bir yazarsam x bir sinüs alfa artı aynı şekilde R sinüs teta burada var. Y bir yazarsam y bir kosinüs alfa. Demek ki bizim dönüşümden sonraki koordinatlarımız şöyle oldu. X bir kosinüs alfa eksi y bir sinüs alfa, x bir sinüs alfa artı y bir kosinüs alfa. Arkadaşlar dönme dönüşümü sonucunda bu şekilde uygulamış olduk. Şimdi bunun çıkarımını özellikle uzun uzun anlattım. Çünkü e, formül belki unutulabilir. Nereden geldiğini bilirseniz size tanınan sürede uzun olacak. Buna yeterli vaktiniz var. Aynı şekilde çıkartabilirsiniz. Dönme dönüşümünü bu şekilde gösteriyoruz. Pozitif yönde döndüğü zaman pozitif alfa ile alfa kadar döndü. Orijin etrafında P noktasını döndürmüş oluyoruz. Dönme açısı alfa. Eğer negatif yönde döndürmem gerekirse bu durumda eksi alfa diyeceğiz. P noktasını bu şekilde göstereceğiz. Peki. Şimdi bazı noktalarımızı biz kendimiz şöyle doksan derece, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış derece döndürdüğümüz zaman bunlarla çok sık karşılaşacağız. Her seferinde formül yazmayalım. Nasıl yapacağız? Bakın doksan derece döndürdüğümüz zaman bir tık e, değiştirmiş oluyoruz arkadaşlar aslında. E, bakın şurada pozitif yönde döndürdüğüm için pozitif yön bu yöndür. Bu şekilde döner. O zaman y bu tarafa gelecek ve işaretini değiştirerek getiriyorsunuz. Eksi y'ye x. Böyle doksan derece pozitif yönde döndürdüğüm zaman oluşan nokta bu olacak. yüz seksen derece döndürmek demek iki defa doksan derece döndürmek demek. Yani e, bu sefer bu x başa böyle geldi. İki defa doksan döndürdüm. iki yüz yetmiş derece döndüreceğim zaman istersem negatif yönde doksan derece de döndürebilirim. Yani negatif yönde doksan derece döndürdüğüm zaman x y'nin arkasına gelecektir. Y virgül eksi x şeklinde ya da bunu bir kere daha doksan döndürürsem bakın işaret değiştirerek atıyorum başa, y'ye eksi x oluyor. üç yüz altmış derece döndürdüğüm zaman iki yüz yetmiş buydu. Tekrar pozitif yönde döndüreceğim için bir doksan daha döndürüyorum. Bakın x İşaretini değiştirerek y. üç yüz altmış derece döndürdüğüm için bir tam tur atıp tekrar aynı noktaya geldi. Yani burada esas olan aslında size gösterdiğim şuradaki doksan derecelik dönme olayını aklımızda tutarsak yüz seksen, iki yüz yetmiş ya da negatif yönde, ya da negatif yönde eksi iki yüz yetmiş döndürdüğüm zaman arkadaşlar bu pozitif yönde doksan dereceye ne olacaktır? Denk gelecektir. Şimdi bunu uygulayacağımız bir örnek var. doksan dereceye döndürüyorum. Yani bunu başa işaretini değiştirerek attım. Pozitif yönde böyle değiştirdim. yüz seksen derece döndüreceğim. Yani artı üçü böyle aldığım zaman eksi üç olarak arkadaşlar eksi üçe eksi bir olacak. Sonra bir kere daha eksi biri başa attığımda bire eksi üç şeklinde döndürmüş oluyorum. Eksi iki yüz yetmiş, o zaman bunu ben doksan derece pozitif yönde döndüreyim. ikiye eksi üç. Bu da ne olacaktır? Şöyle başa aldığım zaman üçe iki olacaktır. Eksi doksan bu sefer negatif yönde, yani bu şekilde döndüreceğim. Yani dörde biri bu tarafa attığım zaman ve işaretini değiştirdiğim zaman dörde eksi bir olacaktır. Evet. Şimdi tabii doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş bunlar da işimiz kolay ama altmış derece döndürdüğümüz zaman bir noktayı, o zaman arkadaşlar o formüle ihtiyacımız var. Ya o formülle yapacağız ya analitik düzlemde koordinatlarını çizeceğiz, kendimiz bulmaya çalışacağız veya karmaşık sayılar işin içerisine girecek, öyle yapabiliriz ama e, bence formülü ezberlemenizde fayda var. Yani bu noktanın negatif yönde altmış derece döndürülmesi R eksi altmış. Hangi noktayı döndürüyorum? Eksi ikiye kök üç. Ne oluşur? Hangi nokta oluşur? Soru budur arkadaşlar. O zaman şimdi formülümü yazacağım. Şuna x bir, buna y bir diyelim. Açımda eksi altmış. x bir kosinüs eksi altmış eksi y bir yani kök üç sinüs eksi altmış. x bir aslında yerine yazabilirdik. Sinüs eksi altmış artı y bir yani kök üç kosinüs eksi altmış budur. Şu x bir yerlerine de eksi iki yazalım. Yeterince uzun zaten. Şurada da eksi iki, daha fazla uzatmayalım. Evet, kosinüs içeride bu eksi yutuyordu, hatırlayın. Kosinüs altmış olacak. Kosinüs altmışın değeri bir bölü iki idi.
Eksiyi sinüs dışarı atıyordu. Artı kök üç. Kök üç bölü iki idi sinüs altmış. Şurada eksi var. Sinüs de başa attı. Ne oldu? Artı oldu. iki sinüs altmış kök üç bölü iki. Kosinüs altmış bir bölü iki. Kök üç çarpı bir bölü iki. Noktamız nasıl bir hal alıyor? Şurası üç oluyor. Burası eksi iki, bir bölü iki. Burada da yine sadeleştirmeyelim. Paydalar aynı kalsın. iki kök üç kök üç, üç kök üç bölü ikidir diyoruz. Aradığımız nokta budur. Evet. A noktası orijin etrafında pozitif yönde alfa derece döndürülürse bu nokta elde ediliyor. Alfa nedir? Şimdi yeniden formül uygulayabiliriz ama onu az önce ben uygulamasını yaptığım için bir kere daha aynı yoldan uygulamak istemiyorum. Bu sefer şekilli bunu çözmek istiyorum arkadaşlar. Analitik düzlemde çözelim. Hem görmüş olalım bunu da. Kök üçe bir. Kök üç. Şurası kök üç olsun. Şurası bir olsun. A noktası burada. Orijin de burası. Şimdi pozitif yönde alfa derece döndürdüğümde bu noktayı buluyorum. Yani eksi bire eksi kök üç. O zaman bu bölgedeyim. Şurası eksi bir olsun. Şurası da eksi kök üç olsun. Çizelim. A üstü noktası. Ne kadar döndürdüm? İşte buradan buraya gelene kadar ne yapmış olduk? Döndürmüş olduk arkadaşlar. Şimdi burada bizim yapmamız gereken şey şudur. Bakın. Burada açılarımı söylemem lazım. Şuradaki açı, şurası kök üç birim, burası bir birim, burası kök üç birim. O zaman burası otuz derece arkadaşlar. Aynı şekilde şurası kök üç birim, burası bir birim, bura kök üç birim. O zaman buradaki açı otuz derece. Şimdi dikkat ederseniz buradan buraya kadar iki yüz yetmiş derece. Şu otuzları toplar çıkartırsam iki yüz yetmişten, yani altmışı çıkarırsam iki yüz on derecedir deriz. Demek ki alfa açısı kaç derece olacakmış? iki yüz on derece olacakmış. Evet. Şimdi noktayı döndürdük. Güzel.
Bu sefer de doğruyu döndüreceğiz arkadaşlar. Doğrunun orijin etrafında pozitif yönde yüz seksen derece döndürülmesiyle elde edilen doğru denklemi nedir? Şimdi bunlarda şöyle bir yol izleyeceğiz. Bu doğrumun üzerinde, ki doğrumu D bir doğrusu olarak isimlendireyim. üç x eksi iki y eşittir sekiz doğrusu. Bu D bir doğrusunun üzerinde bir nokta alayım. Bu noktanın koordinatları da x bir ve y bir olsun. Arkadaşlar aradığım doğru D iki doğrusu olsun. Dönüşümden sonraki doğru. Ve onun üzerindeki nokta da A iki olsun. Koordinatları da x ikiye y iki olsun. Şimdi pozitif yönde yüz seksen derece döndüreceğim. yüz seksen derece döndüreceğim. Önce doksan döndürdüm. Sonra bir daha doksan döndürdüm. Yani eksi x bire eksi y bir oldu. Döndürdüm bu. Bu aslında neye eşit? Bu noktaya eşit. x ikiye y ikiye eşit. Demek ki benim D iki doğrumun üzerindeki noktamın koordinatları eksi x bir eksi y bir. Budur arkadaşlar. Şimdi o zaman ben hani D ikiyi bilmediğime göre D bir doğrusunun üzerindeki noktam, yani x bir noktam aslında eksi x ikiye eşit. Y bir noktam da eksi y ikiye eşit. Ve bu nokta bu doğruyu ne yapar? Sağlar. D bir üzerinde yerine yazacağım. üç çarpı x yeri x bir yerine ne yazacağım? Hatta şöyle yazayım önce daha açık olsun. Budur. Yerine yazarsam üç çarpı x bir yerine eksi x iki, y bir yerine de eksi y iki yazacağım. İşte bu benim aradığım D iki doğrusudur. Yalnız böyle x iki, y iki, x bir, y bir ile olmaz doğru denklemi. X'li y'li olması lazım. Ee, x iki yerine x, y iki yerine y yazarsam eksi üç x artı iki y eşittir sekiz. Aradığım doğrudur. Yani ne yaptık? Bunun üzerindeki bir noktayı x bir y bir kabul ettik. Aradığımızda x iki y iki. Daha sonra söylenen dönüşümü uygulayıp noktanın koordinatlarını yerine yazdık arkadaşlar. Evet. Analitik düzlemde doğrusunun üzerindeki her noktanın orijin etrafında negatif yönde iki yüz yetmiş derece döndürülmesiyle, yani az önceki soruyu bir kere daha uygulayacağız. Bu sefer negatif yönde iki yüz yetmiş derece dönüyor. Negatif yönde iki yüz yetmiş derece döndürmektense pozitif yönde, pozitif yönde doksan derece döndürelim. Pozitif yönde doksan derece döndürelim. Bu doğru üzerinde, ki ben yine bunu D bir olarak alayım.
Noktam A noktası olsun. Koordinatları x bir, y bir. Şimdi ben bunu pozitif yönde doksan derece döndürürsem arkadaşlar ne olacaktır? Eksi y bire x bir olacaktır. Bu aradığım x iki, bu da y iki sayısına eşittir. Yani dönüşümden sonraki B noktası diyelim. Bu nokta bunu sağlar. Yani x iki eksi y bire eşit. Buradan arkadaşlar x iki eşittir eksi y bir, x bir eşittir y iki. Yani y bir yerine eksi x iki yazacağım. Özellikle şu y bir ve x biri yalnız bırakacağım. Çünkü ben D bir doğrusunu biliyorum. Onun üzerindeki noktanın apsisi x bir, ordinatı y bir'dir. Onları yalnız bırakmaya çalışıyorum. x bir yerine y iki yazacağım. x bir yerine y iki. y bir yerine de eksi x iki. İşte aradığım doğru budur. Tabi biraz daha düzelteyim. y ikiden kurtulalım. Y artı dört x artı m. Aradığım doğru budur arkadaşlar. Döndürdükten sonraki doğru. Bu doğru eksi bire eksi üç noktasından geçiyor. Yani ben bunu x bunda y yerine yazarsam biraz karışık gibi görünüyor ama birkaç alıştırma yaparsanız aslında alışırsınız. Birkaç defa durdurup dinleyin bence. M de buradan kaç oluyor? Tabii konuşurken işlem hatası olmamıştır umarım. Eksi beş gelir diyoruz buradan arkadaşlar. Evet, şimdiye kadar fark ettiyseniz eğer hep e, biz doğruyu ya da noktayı doksan, yüz seksen derece, altmış derece hep orijin etrafında döndürdük. Ama bu soruda bakın noktayı nokta etrafında pozitif yönde doksan derece döndüreceğiz. Yani noktanın nokta etrafında. Arkadaşlar bunun mantığı şu aslında. Önce biz bunu bir analitik düzlemde görelim. Bakalım ne demek istiyor soru. Şöyle altı olacağı için biraz uzun çizelim. ikiye altı da şurası olsun. A noktası burasıymış. bire üç noktası etrafında. Şurası bir olsun. Şurası da üç olsun. Şimdi biz orijin etrafında çevirmeyi biliyoruz. O halde biz orijini buraya taşıyacağız arkadaşlar. Yani bizim aslında yeni orijinimiz burasıdır. O zaman A noktasının koordinatları ne olur? Bakın A noktasının yeni koordinatları, A üssü diyelim ona. Ne olacaktır? Bakın apsis şurası, yani birden ikiye bir birim. Ordinat da burası, yani üç birim. Şimdi ben bu noktayı orijin etrafında doksan derece pozitif yönde döndürebilirim. İşim de bitmiş olur. O zaman arkadaşlar e, ne olacak? Şöyle hemen çevirdik. Eksi üçe birdir deriz aradığımız sayı. Burada size bir tüyo vermek istiyorum. Her seferinde bu düzlemi çizmeye gerek yok aslında. Şöyle yapabilirsiniz. A noktasının P etrafında pozitif yönde döndürülmesi, o pozitif negatif önemli değil. Önemli olan şurası. Orijin değil de burayı verdiği zaman izleyeceğimiz yol şu. A noktasının koordinatlarından P noktasının koordinatını çıkarttığınız zaman ikiden bir çıktı bir, altıdan üç çıktı üç. Yeni noktanız budur. Bu noktayı söylenen şekilde döndürebilirsiniz. Kimin etrafında? Orijin etrafında. Artık biz bu düzenlemeyi, yani çizimi yapmadan düzeltebiliyoruz. A noktasını P, P noktasından çıkarıyorsunuz. Oluşan noktayı söylenen şekilde orijin etrafında döndürüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler dilerim.